Evet arkadaşlar, çikolata yapımında ham madde olarak kuvertür dediğimiz işlenmemiş özel bir çeşit çikolata kullanıyoruz. Kuvertürler belli sıcaklık işlemlerinden geçirilerek çikolata yapımına uygun hale getirilir. Peki nedir bu kuvertürler?
Üç farklı kuvertür çeşidimiz vardır. E, blok halinde, damlacık şeklinde ve para şeklinde pul kuvertürlerimiz bulunmakta. Bunlar sadece paketlenme şekillerinden dolayı farklılık göstermektedir. Ee, bana soracak olursanız kullanış açısından pul kuvertürler veya damlacık kuvertürler daha kolay kolay olur. Çünkü e, örneğin bir yüz elli gram kuvertürden çikolata yapacaksınız. Damlacık şeklinde kuvertür direkt böyle e, daha kolay tartabilirsiniz. Ama blok şeklindeki çikolatayı tartmak biraz sizin için e, sıkıntı olur derim. E, bunlar fiziksel özellikleriydi. İçerik olarak bakarsak arkadaşlar e, pek çok çeşit kuvertür vardır. Mesela e, beyaz, sütlü, bitter başta olmak üzere karamelli, çilekli, portakallı, limonlu, ruby gibi e, pek çok kuvertür çeşidimiz vardır. Pek çok markada kuvertür çeşidi bulunmaktadır. Ülker, Nestle, Callebaut, Altın Marka, Metro çikolataları, yani büyük metro marketlerinin kendi kuvertürleri, Valrhona ve pek çok kuvertür bulunmaktadır. Bu tamamen fiyat performansı ve lezzet açısından hangisi size uyuyorsa onu kullanabilirsiniz. Ben Callebaut kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hem herkesin damak tadına uyan bir çikolata yapısında hem de kullandığınız zaman gerçekten güzel bir çikolata elde ediyorsunuz.